Hepinize selamlar dostlar, ben ASİLİCONS. Bugün sizlerle... La sesim yankı mı yapıyor lan? Yok, yapmıyor. Her neyse, tribe girdim. Bugün sizlerle Outlast'ın altıncı bölümünü çekeceğiz. Çok istendi. Telefonlarıma kadar arandı. At lan şunu. Gecenin üçünde dördünde uyandırıyorlardı beni falan. Ben de çekmeyi çekme kararı aldım. En son bu O Ç'yi mi domatmıştık? <laughs> Bu arada bunu içen gaymiş. Bana bilgi büyük bir yerden geldi. Bak şu Lipton Ice Tea ahududu bilmem ne. Gayet güzel bu arada. Ne alaka gay. Yani çok da sorgulayan varsa kanıtlayalım kanka. Neyse. Saçım da bu arada fazla uzadığından ortadan ayrılıyor. İsteyerek yapmıyorum yani. Ya wax'la falan düzelteceğim. Duştan çıktım mesela, daha yeni oturdum. Direkt ortadan ayrılıyor. Düzeltme şansım yok. Wax'la falan anca. Neyse, videoya geçelim artık. Şimdi. Bu arada video atamamın nedeni de bir takım olaylar. İş. Gerçi iki gün atamadık. Çok da değil de. Ona bile çıldırıyorsunuz. Kanka <laughs> ben ne boş yapıyorum. Kim çıldırıyor? Bu arada bu, buranın da anahtarı yok. Burada falan mı bir şey yapacağız acaba? Aa, gerçi aşağıda inebiliriz. Va O Ç mi var orada? O Ç arayıcısı geldi. Ne siktir et, uğraşmayalım orayla. Tamam. Bir falan yok mu? Yok. Yok galiba pil. Sıkıntı kardeşim ya. Ne oluyor kanka? Adım sesini duydunuz mu? Gene gerilmeye başladık. O Ç. Orospu çocuğu seni. Sen var ya senin. Sen dur, sen bak öyle. Gel lan amına kodum. Hayırdır?
Sakin ol lan baba.
<laughs> Lan oğlum iyice otistik oldum ha videolarda. Normal hayatta da böyleyim de yani videolarda hani beni tanımayan insanlar olduğu için beni tanımayan insanlar olduğu için biraz garip oluyor yani. Zaten tanıyanlar için ya kanka hadi git ya işine amına koyayım.
Thank God you survived. I feared that secular maniac would carve you up like the others. Meet me outside. We're close now.
Kanka ayak sesi duydum. Dışarıdaki Peder Martin'i bul. Kanka bunlar ne iş kanka böyle çarpılacağız he. Hakikaten. Neyse çıkak buradan. Kamera da hiç çok kötü çekiyor. Güzel çekiyor da bilmiyorum. Ekranı göremiyoruz. Buradan başka yol yok. Oyun şu gerilim sesini vereceksen ben bu bölümü bitireceğim kanka. Cidden olacak öyle olaylar. Korkutuyor kanka insanı ya. Hayırdır ya. Gideceğiz abi. Kork yapacak bir şey yok. Yoksa bir bu oyun sıça sıça oynanmaz. Kanka orada ne var ya? Ananı sikeyim, ortama bak lan. Aga be, adamın ellere bak kanka ama.
I had to burn it.
Yakmalıydım hepsini, yakmalıydım.
All of it. Murkoff took so much from us. Used us.
Aynen.
Turned us into these things because nobody cares about a goddamn thing.
Nereye gideceğiz oğlum? Sıkıştık burada.
So let it burn. Burn the whole goddamn thing down. Get out. You want to live, you can get out. You can.
Gerizekalı zıplasana aptal. Kanka zıplamıyor ki. Lan oğlum iyice şey oldu. Bak buradan geliyoruz. Başka yol yok ki amına koyayım. Kanka çıkmaz. Bak. Dur tamam bak buradan ilerliyoruz. Başta. Başka bir yol yok. Buradan geldik. Buraya girdik. Buradan yürüyoruz. Buradan şey yaptık. C T R L mi basacağız acaba? Lan oğlum. Hiç aklıma gelmedi lan C T R L. Vallahi normalde gelir de. Evet geldik buraya. Bu arada Outlast'ı arkadaşlar yakında köye gideceğim. Haberiniz de olsun. Sistemde hiç su yok. Bak burayı unutmayalım. Bak buradan şey alacağız. Bir o tuşa basacağız. O C'yi gördük. O C. Sprinkle val. Aa, Vana burada. Çok iyi, Vana'yı bulduk. Direkt çıkalım buradan. Kanka. Lan oğlum orospu çocuğu ya. Böyle bir karşıma çıkış mı var kanka? Ne oldu lan amın? Neyse küfür etmeyeceğim ya vallahi. Kusura bakmayın bu arada ufak küfürler için de. Kanka speedrun gibi oynuyorum bu arada. Korkunca ben yeri... Lan oğlum öyle bir karşıma çıktı ki.
Arms. Every little crevice until we find.
Ne oldu reisim? Neyse gidelim şimdi, gelir karşımıza çıkar bu.
Buradaydı değil mi o odada? Bunlar ne oğlum? Heather Martin dışarıda. Işığa koş. Ha! Amına kodum ya kanka. Ya ben bu jumpscare'leri nasıl yiyorum? Lan yürü git. Lan bir anda. Lan ben çok kötü bir ses çıkardım. Aa! Lan Outlast bizi ne hallere düşürdün ya. Sağdan devam edelim. Aa çıkış. Aynen buradan çıkacağız. Aa kapalı bir yer var. Ben niye ışık yakmıyorum bu arada? Orası için. Bu arada ahududulu şey gayet iyi. Niye beğenmiyorlar anlamıyorum yani. Mangolu Fusti'yi seviyorsunuz da bunu niye sevmiyorsunuz? Ben de seviyorum mangolu Fusti'yi de bu da güzel bu arada. Ha bana ne kanka, kim ne severse sevsin. Ben niye bu kadar alakadar oldum bu konuyla? Aa orada bir ev var. Aa anahtar. O deminki kapının anahtarı. Orası bir çocuğu ya. Umarım bir şey çıkmaz. Bak kanka ruh var. Alt F dört atacağım şimdi. Çok az kaldı, oynamayacağım oyunu. Buradan değil. Lan yol gözükmüyor ki. Ha, pili yokmuş lan. Ha. Ben ne diyorum, niye gözükmüyor? Neyse. Şurada bir şey var mı? Buraya geldiğimiz yol.
Hayda. Hayda. Kanka ben bu oyunu oynamam bak böyle. Aa dur, herhalde bu binayı arıyorduk biz. Niye ağlıyorsun kanka şu anda? Aynen burası. Kanka! Ya oynamayacağım bak kanka, oğlum ruh geldi bir de başımıza. Şu.
Ya Testo Taylan.
Baba ben belki oynamayabilirim gerçekten. Ruh ne alaka? Outlast oynuyoruz. O eler. Oç ya bunlar. Harbiden. Kanka aşağıya düşmek istemiyorum ya. Aynen yaslan. Binadan kaçmak değil miydi lan bizim amacımız? Niye kaçmıyor bu dostum şu anda? Ne yapacağız şimdi? Atlayalım. Buraya mı gideceğiz? İyi, nasıl geriliyor ses Allah'ım. Iy. O eller ya. Nereye kadar incelecek bu ses? İncelme bitti. Bence ben doğru geldim ya. Buradan bir çıkış. Çıkış olmalı abi. Kanka geri oraya atladık. Orası çok korkunç. Ben burada videoyu bitiriyorum. Kaydet ve çık. Evet arkadaşlar, Outlast gerçekten çok korkutucu bir oyun. Bugün Outlast'ın final bölümünü çekmiş bulunmaktayım.
Yeni oyunlara geçeceğim. Biraz daha keyif alabileceğim. Çekerken zaten havalar sıcak. Üstüne bir oyun oyun yüzünden terlemeyeceğim oyunlar oynayacağım. Like atıp abone olmayı unutmayın. İstediğiniz herhangi bir oyun varsa bu arada söyleyebilirsiniz. Abi Outlast altı bölüm oldu. Yeter de ben zaten normalde korku oyunlarını seven bir insan değilim. Outlast da çok kaliteli bir oyundur. İleride belki tekrar oynarız. Ama şu anda bırakmak durumundayım gerçekten. Çünkü kanka kalp krizi geçireceğim. Belki kameraya yansıtan birisi değilim. Hani genelde oyuncular, YouTuber'lar şey bak bağırıyor, çağırıyor falan. Ben de bazen bağırıp çağırıyorum da kanka bildiğin kalbim küt küt atıyor ya. Daha iyi bir betimleme olamaz yani. Kalbim küt küt yani kanka. Reyna repliği. Neyse. Evet arkadaşlar, Outlast serimizin sonuna geldik. İstediğiniz herhangi bir oyun olursa korku oyununu pek önermiyorum ama olabilir yani. Korku oyunu da çekerim yani. Çekmeyeceğim diye bir dava yok. Outlast hem sıkılmadım bu arada. Sıkıldım falan diyeceğim de korkuyorum kanka. Farklı bir açıklaması yok. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşürüz.